Kentsel dönüşümde yasal soygun, çürük raporu. Tehdit olarak kullanılıyor ve binalara el konuluyor. Özellikle büyük şehirlerde rant kavgası sınır tanımıyor. Değerli alanları hedef seçen müteahhitler akla hayale gelmeyecek yöntemlerle kat maliklerini canından bezdirerek yeniden yapım işini ele geçiriyor. Yıkıp yeniden yapılacak bina için mal sahiplerinin üçte iki onayı gerekli. Bunu sağlamak için gözünü kestirdiği binadan ev alan müteahhit psikolojik baskıya başlayıp işi zorbalığa kadar vardırıyor. Ya imzala ya da terk et. İşte korku mekanizması. Kat malikleri artık bir korkuya kapılmaya başladı bu sözden sonra. Bundan sonra e, kat maliklerimiz ne uyku uyuyabiliyor ne de huzur bulabildiklerini bizlerle paylaşıyorlar bu süreç içerisinde. Erol Çelik ben, kentsel dönüşüm uzmanı, kentsel danışman. Sayın takipçilerimiz, sayın kat maliklerimiz, videomuzu tam olarak anlayabilmeniz için lütfen hiç atlatma yapmaksızın izlemenizi öneriyorum. Çünkü konu çok önemli. Bilgiler çok değerli. Sayın takipçilerimiz, ayrıca kanalıma halen daha abone olmadıysanız lütfen sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna basarak kanalıma abone olmanızı öneriyorum. Tabii ki videomuzu beğendiyseniz de sonundaki beğen butonuna basarak bizleri değerlendirerek onurlandırmış olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Evet sevgili takipçilerimiz, sayın kat maliklerimiz, on Şubat iki bin yirmi iki yeni bir videomuz ile yine sizlerleyiz. Her gün onlarca kat malikimizden, Türkiye'nin değişik il ve ilçelerinden telefonlar ve mailler alıyorum. Son zamanlarda dikkatimi çeken büyük bir sorun olarak değerlendirdiğim bir konuyu bu videomda sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Antalya, Balıkesir, Eskişehir, Kütahya ve şimdi de Manisa, Turgutlu.
Nedir bu büyük sorunumuz? Kentsel dönüşümde ticari dükkan kat maliklerimizin büyük sıkıntıları haline gelmiş durumda. Hangi akıl acaba yıllardır tapulu, sahibi olan bir dükkanı ben bu binayı kentsel dönüşüme soktum, aynı zamanda ben buranın müteahhitliğini yapacağım ve dükkanlarınıza tabir caizse el koyuyorum, size dükkan vermiyorum. Ya bana bunun satışını yapacaksın ya da ben yasa gereği paranı en asgariden öder geçerim. Ya da ben sana dükkan vermiyorum, senin dükkanın yerine sana üst katlardan bir tane daire vereyim. Bunu öneriyorum. Ya da senin dükkanın cephesinin e, yarısına el koyuyorum. Sana bodrum kattan bir depolu dükkan öneriyorum. Geri kalan cepheye de yarısına da ben kendime dükkan yapacağım. Yani kafama göre davranacağım. Teh, yok ya, başka ne istersin? Üstüne ne verelim beyim? Bu hakkı nereden buluyorsun? Ben yaptım oldu. Tamam canım, öyle derler. Böyle durumlar ile her gün karşılaşıyorum sevgili takipçilerimiz, sayın kat maliklerimiz. altı bin üç yüz altı sayılı yasa kapsamında yorumlar açık olduğu için, yasada birçok boşluk bulunduğu için, herkes kafasına göre yorumlayarak işlem yapmaya kalktığı için, bir de korku mekanizmasını devreye sokarak kişileri korkuttukları için birçok sıkıntılar, haksız gasplar, mahkemelerde hak aramalar, gitgeller yaşanmakta yıllardır. Bazı kat maliklerimiz tabii ki tam olarak araştırmadıkları için eyvah yok pahasına malımız elimizden gidecek, biz hiç olmazsa müteahhitin dediğini yapalım, kabul edelim diyerek hareket ediyor ve kayıplar yaşıyor. Kentsel dönüşümde müteahhit vurgunu bu olsa gerek. Ben böyle düşünüyorum. Şehir merkezlerinde değerli alanlar hedef alınıyor ve simsarlar halkta huzur bırakmıyor. Bir takım müteahhitler gözüne kestirdiği binalara, binadan daire satın alıyor ve binanın yıkılıp kendisi tarafından yeniden yapılmasını sağlamak için her yolu deniyor. Afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkındaki kanun yürürlüğe girdiği on altı Mayıs iki bin on iki tarihinden itibaren son on yıldır vatandaşların başına dert oldu maalesef. Rant peşindeki bazı müteahhitler vatandaşın kabusuna dönüştü.
Kimi müteahhitler vatandaşın evine konmak için işi zorbalık noktasına dahi taşıyor. Psikolojik baskı yapanlar, hayır yanıtından sonra sakız gibi yapışanlar, ısrar ederek vatandaşı bıktırmak için binasının yıkılmasına ikna etmeye çalışanlar, özellikle büyük şehir merkezlerinde rant kavgası yaşanıyor bu durumda. Şehir merkezlerindeki değerli alanları hedef seçen kentsel dönüşüm simsarları halkta huzur bırakmadı maalesef. Son zamanlarda şehir merkezlerindeki kıymetli alanlarda mülkü olan dükkan ve daire sahiplerini uyku tutmuyor. Eski apartmanlarda komşular birbirine düştü. Yaşlı insanların yıllardır sürdürdükleri yaşam koşullarının tehdidi altında kaldılar. Güven vermeyen projelerle laf kalabalığı ederek vatandaşları canından bezdirdiler. Binalar işgal edildi. Apartmanın vereceği e, şirket ile anlaşmak için mal sahiplerinin üçte ikisinin onayı gerekli malum biliyorsunuz. Örneğin on beş daireli bir apartmanda bir inşaat firmasının binanızın sorumluluğunu alabilmesi için on daire sahibinin olurunu alması yeterli görünüyor. Birçok müteahhit çoğunluk sağlamak için apartmandan daire satın alıyor. Güven vermeyen bir firma olsa dahi bu yöntemle otomatik olarak apartmanı yapma hakkına sahip oluyor ve olan binada yaşayan insanlara oluyor sevgili takipçilerimiz. Kendi evlerini istemedikleri, güvenmedikleri bir müteahhite vermeye zorlanıyorlar maalesef. Müteahhit bir nevi binayı işgal ediyor. Müteahhitlerle anlaşan daire sahiplerinin bir kısmı iki bölü üç çoğunluğa ulaşınca kendilerinden farklı düşünen üçte bir hissedar komşularına ya imzala ya terk et diyorlar. Yapılacak yeni binanın müteahhitle anlaşıp kendilerine avantajlı yerler alan üçte iki çoğunluk üçte bire kötü yerleri önerip ya imzala ya da bakanlığın belirlediği değer üzerinden hissenizi satacaklar diye tehdit ediyorlar. Yıkım kararı var, boşalt diyorlar. Eğer çoğunluk sağlanamaz ve anlaşamazsanız, söz konusu olmazsa bu durumda da karot alma konusu gündeme geliyor. Bir binadan bir kişinin tapusuyla müracaat etmesi yeterli kanun gereği. Dolayısıyla müteahhit risk raporu almak için harekete geçiyor. Yani binanızın yapısal elemanlarından, işte kolondan, kirişten, taşıyıcı duvarlardan, temelden örnekler alıyor ve dayanıklılık testine tabi tutuluyor. Dayanıksız bir bina olduğu anlaşılır ise ki anlaşılıyor yüzde doksan sekiz, tahliye kararı içinde binanın boşaltılıp yıkılması icap ediyor.
Bu seçenek de müteahhitlerin iştahını epeyce kabartıyor. Zira iki aylık süreç apartman yönetimlerini hızlıca karar almaya zorluyor bu sefer. Ve sınırlı koşullar içinde en iyi teklif veren inşaat firmasını seçmek durumunda kalıyor kat malikleri. Böylece de kötünün iyisini ne mecbur kalmış oluyorlar. Bu karat, karot sürecine müdahale eden müteahhit firmaları, e, firmaları olduğu iddiaları da bayağı yaygın. Bu iddialar arasında müteahhitin apartmanda birkaç farklı daire bile satın alarak binaya bilinçli olarak zarar vermeleri de bulunuyor. Bugünlerde müteahhit firmaları anlaşma yapmak için işleri hızlandırmaya çalışıyorsa sevgili kat maliklerimiz kesinlikle kapılmamak gerekiyor. Müteahhitlerle imzalayacağınız sözleşmede imar planının değişmesi halinde oluşacak haklarla ilgili ek madde koydurmazsanız imar planı değişikliğinden sonra oluşacak hakları müteahhite teslim etmiş olursunuz. Onun için bu tip işlemlerde muhakkak bir kentsel dönüşüm uzmanına danışmanız şart. Apartman yenileme projelerinde müteahhitlerin size sunduğu projeleri iyi bir uzman mimarın incelemesinde muhakkak yarar var. Böyle bir durumda karşılaştığınızda komşuların kendi aralarında karar vermeleri yapılacak hataların başında yer alıyor. En büyük anlaşmazlık ise metrekare küçülmesi. Eviniz yenileniyor ancak birkaç metrekareden vazgeçmek zorunda kalıyorsunuz. Bu da işgalin başka bir biçimi aslında. Ancak deprem bölgesi olan ülkemizde vatandaşlar güvenlik için bunu yapmak mecburiyetinde bırakılıyor. Denetleyen de olmadığı için müteahhit evin yenilenecek diyerek vatandaşın evinin yirmi otuz metrekaresini gasp ediyor. Hukukçulara göre itirazların genelini de bu konular oluşturuyor. Kentsel dönüşüm uzmanı olarak ben diyorum ki devlet bu işlere sahip çıkmalı. Kentsel dönüşüm yoluyla yapılan bu şehir eşkıyalığına dur demeli. Kentsel dönüşüm kesinlikle boş bırakılmamalı. Mutlaka, mutlaka bu işler uzmanlar vasıtasıyla yürütülmelidir diyorum.
Manisa Turgutlu ilçesinden bizlere ulaşan bir kat malikimiz, takipçimiz. Bu güzel ilçemizde, güzel lokasyonda, binalarının altında bulunan dükkanda ticaret ile yıllardır uğraştığından bahsediyor. Dükkanın üst katında iki katta iki daire bulunduğunu ve bu iki daireyi bir müteahhitin satın aldığını söylüyor. Gayet doğal bir durum buraya kadar. Ee, anlatılanlar öyle. Ancak bu daireleri satın alan müteahhit arkadaş, bu dükkan sahibi kat malikimize ben burasını altı bin üç yüz altı sayılı kentsel dönüşüm yasası gereği kentsel dönüşüme sokacağım ve senin dükkanının parasını ödeyerek satın alacağım diyor. Kabul etmezsen de kanun gereği asgari rayiç bedel üzerinden paranı yatırır geçer giderim diye de aba altından sopa gösteriyor. Kat malikimiz ise bu dükkanını satmak istemediğini, çözüm noktasının olup olmadığını araştırdığını, bizlere de sosyal medya araştırmaların neticesinde ulaştığını söylüyor. Tabii bu kat malikimizi söylemiş olduğumuz gibi korku mekanizması da sarmış. Eyvah, dükkanım elimden mi gidiyor? Yok pahasına. Ben de kendisine biraz ayrıntılardan bahsettim ve böyle bir durumun olmasının mümkün olmadığını söyledim. İsterlerse bizden bu konuda kentsel danışmanlık hizmeti alabileceklerinden bahsettim. Elbette ki sayın takipçilerimiz, sayın kat maliklerimiz, bizler sizlere yol gösterici görevlerdeyiz. Sizlerin haklarınızın korunması amaçlı bizler çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Her zaman kat maliklerimizin yanında olduk, olmaya da devam ediyoruz. Çalışmalarımızı bu yönde sürdürüyoruz. Unutmayınız, haklı durumlarınızdan haksız duruma düşmeyiniz. Ama bunun yanında her zaman bir uzman olarak söylediğim gibi para sizin, tapu sizin, son karar sizin. İster yenilgiyi kabul eder, bağışlarınızı yaparsınız, isterseniz de bizimle yol alır, çıkarlarınızı korur ve kazançlı çıkarsınız. Bizler Türkiye'nin her yerine kentsel dönüşümün ana temel unsurlarını oluşturan tam on sekiz dalda profesyonel anlamda kentsel danışmanlık hizmeti sunan kurumsal bir firmayız. Merkezimiz İstanbul Büyükçekmece'de olup Hizmetlerimizi dediğim gibi tüm Türkiye'ye ulaştırmaktayız sevgili kat maliklerimiz. Bizlere tüm sosyal medya araştırmalarınızdan ulaşabilirsiniz. Sadece kentsel danışman yazarak veya kentsel Erol araması yaparak bizlerin tüm çalışmalarına ulaşabilirsiniz. Bizleri inceleyebilirsiniz. Sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Kentsel dönüşümle ilgili gerçek yaşananlardan oluşan olaylardan esinlenerek çektiğimiz iş bu videolarımızı kanalımızda bulabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olabilir, videolarımızı inceleyerek çözüm noktalarına ulaşabilirsiniz. Bizlere her zaman gerek kurumsal firma hattımız olan sıfır sekiz yüz elli otuz otuz yedi yüz otuz dört veya WhatsApp hattımız olan sıfır beş yüz kırk üç üç yüz kırk yedi altmış dokuz yirmi nolu telefonlarımızdan her zaman ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bizleri onurlandırmanızı dileriz. Bir başka videomuzda buluşuncaya kadar şimdilik hoşça kalınız. Erol Çelik ben, kentsel dönüşüm uzmanı, kentsel danışman. Kalın sağlıcakla.